Oğlum, elini tutma. Gergin. Ayaklar suyun içinde. Çıkma. Dinleniyoruz.
Yüzme Bilmeyen Kalmasın e, projesi kapsamında tüm Türkiye genelinde yapılan havuzlarımızdan bir tanesindeyiz şu an. E, Bakanlığımızın, e, Spor Bakanlığımızın çok önem verdiği bir proje. E, bu kapsamda bütün Türkiye genelindeki illerimizde ve pek çok ilçemizde e, portatif havuzlarımız kuruldu. Bu kapsamda e, Hatay İl Müdürlüğümüzün ve belediyemizin de e, talepleri doğrultusunda, İskenderun Belediye'mizin talepleri doğrultusunda İskenderun'da iki tane portatif yüzme havuz kurduk. Bir tanesi şu an bulunduğumuz e, kapalı spor salonumuzun bahçesi, bir tanesi de Denizciler'deki e, tesisler, belediyenin spor tesislerinin hemen yan tarafına. Çok faal bir şekilde, yoğun bir şekilde çocuklarımızı havuzdan faydalandırıyoruz. E, şu ana kadar e, bin beş yüzün üzerinde e, çocuğumuz e, bu yüzme faaliyetinden e, faydalanmış durumda. E, tabii biz bunu belediyemizin e, kapalı havuzunda kışın da devam ettireceğiz. Ama gördüğünüz gibi açık alanda olması e, çocuklarımızın daha çok ilgisini çekiyor. E, üç tarafı denizlerle çevrili bir ilçede e, yüzmeyi tabii ki yüzmek isteyen pek çok çocuğumuz var. Havuz da bu çocuklarımız için e, farklı bir spor oluyor. E, biz bütün çocuklarımızı, bütün velilerimizi bu havuzlarımızdan faydalanmaya davet ediyoruz. E, Ekim ayına kadar, Ekim hatta Ekim ayının ortalarına sonuna kadar havuzlarımızı açık tutacağız. E, gelen bütün çocuklarımızı faydalandıracağız. E, aşırı derecede taleplerimiz e, devam ediyor. Hem Denizciler Mahallesi'nde hem burada. E, yaş gruplarımız yedi yaşından başlıyor. on beş yaşına kadar çocuklarımızı alıyoruz. E, çok yoğun bir talebimiz var. Dediğim gibi daha açılalı iki haftamız oldu. Biz bu iki hafta içerisinde e, bin bin beş yüzün üzerinde çocuğumuzu e, kaydettik ve yüzdürmeye başladık. E, şu an bu havuzlarımızın inşallah üzerlerini de kapatacağız. Gölge hale getireceğiz. Güneşten de koruduğumuz zaman çok daha fazla katılım sağlayacağız.
Oğlum, elini tutma. Gergin.